Cumhurbaşkanı Erdoğan İzmir'deki AK Parti aday tanıtım programının hemen sonrasında çok keyifli anlar yaşadı. Onu böylesine güldürense kendisini çok seven Tutku Yalçın isimli bir genç kızdı. Genç kız sevgisini anlatırken hem Cumhurbaşkanını hem de çevredekileri kahkahalara boğdu.
Senin için ölürüm. Üç gündür buradayım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a olan sevgisini ve onun için nasıl hazırlık yaptığını böyle anlattı.
Senin için yerini hazırladık, odanı hazırladık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti aday tanıtım toplantısı için İzmir'deydi. Adaylar tek tek tanıtıldı. Program sona erdi. Erdoğan tam Halkapınar Spor Salonu'ndan çıkacakken önünü genç bir kız kesti.
Babamı da ölürüm ben. Babam bir tane.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un paylaştığı görüntülerdeki genç kızın ismi Tutku Yalçın. Genç kız Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı çok seviyordu. Sevgisinin boyutunu cümlelere sığdırmaya çalıştı. Erdoğan ise genç kızın omzuna dokunarak karşılık verdi.
Sen benim gerçekten babamsın. Eğer seni sevmiyorsam Allah beni bir türlü beraber.
Ama sohbet bitmedi. Genç kız Erdoğan'ın diğer programlarını da takip edeceğini söyledi. Erdoğan ise İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Binali Yıldırım'a döndü. Asıl espriyi de Yıldırım yaptı.
Şimdi senin yanına nereye geleceğim biliyor musun? Manisa'da iki tane açılışım var ya. Hemen oraya geleceğim. Hemen oraya geleceğim. Muhsin Başkanım. Camide de gördüm.
Sohbetin en keyifli anı üç bin altı yüz ek gösterge bekleyen polisleri yakından ilgilendiriyordu. Genç kız polisler için Erdoğan'dan söz almayı başardı. Sonunda herkesi kahkahaya boğdu.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu polis abilerin üç bin altı yüzünü de yap artık. Herkese yap. Polis abilerimin üç bin altı yüzünü niye yapmıyor? üç bin altı yüzünü niye yapmıyor polis abilerin? Herkese yapıyor. Doktora, hemşireye var da polis abilerimi niye yok? He, polis abilerim seni koruyor. Sen söyledikten sonra tamam ya. Tamam. Yüz günlük programında yokmuş ama onu da biliyor.